Sevgili izleyicilerimiz, Bitlis T V standı Bitlis Tanıtım Günleri'nin son gününde konuklarını ağırlamaya devam ediyor. Şimdi standımızda iki değerli konuğumuz var. Beyaz Dünyaya Yolculuk programının yapımcısı, sunucusu Yıldırım Candan bizlerle beraber. Hatırlayacağınız üzere Bitlis T V stüdyolarında da kendisini ağırlamıştık. Belgesel çekimi için Bitlis'e gelmişti kendisi ve orada e, belgesel çekimiyle ilgili bir söyleşi gerçekleştirmiştik. Şimdi de Bitlis T V standında İstanbul'da Feshane'de ağırlıyoruz kendisini. Aynı zamanda Bitlisli kayak öğretmeni Nihat Yalçın bizlerle beraber. Kendisinden de Bitlis Tanıtım Günleri ile ilgili duygu ve düşüncelerini alacağız. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz de özellikle hoş geldiniz İstanbul'da.
Nasılsınız?
Çünkü ben İstanbul'da ikametgah ediyorum. Evet, e, Bitlis gerçekten benim ikinci vatanım. E, çünkü e, kayak deyince e, Türkiye'de ilk akla gelebilecek illerimizden bir tanesi Bitlis. Bitlis her dönemde e, Türk kayak milli takımına, olimpiyatlara, dünya şampiyonalarına defalarca sporcu göndermiş. Kayağın ana vatanı olarak bilinen şirin bir il. E, Bitlis'i de ziyarete geldim. E, o vesileyle de Bitlis'in en ücra köşelerine kadar gezdim ve gördüm. Görünce de tabii daha farklı bir e, Bitlis gözünde e, canlanıyor. Onun için sizin gibi böyle bir buraya İstanbul'a kadar gelip de benim gelip sizi ziyaret etmem mümkün değildi. Nihat Hoca ile birlikte geldik. E, gerçekten e, Bitlis'e yakışabilecek şekilde standlarıyla, bütün değişik ürünleriyle birlikte ki Türkiye'nin en büyük şehri olan metropol şehirde bir Bitlis'i gelip burada balığıyla, diğer yöresel yiyecekleri, içecekleriyle birlikte e, tanıtım yapmak gerçekten e, çok ilginç ve güzel bir şey. Kutluyorum Bitlis'i. Bu organizasyonu yapan tüm emeği geçen arkadaşlar, herkese teşekkür ediyorum.
Efendim biz çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum. Rica ederim.
Nihat Yalçın, Bitlisli kayak öğretmeni, siz de hoş geldiniz. Bir Bitlisli olarak İstanbul'da ilk defa gerçekleştirdiğimiz ama ikincisini düzenlediğimiz Bitlis Tanıtım Günlerini burada yaşayıp yaşatmak sizde nasıl bir izlenim bıraktı?
Bir kere siz özellikle tabii biz de burada ikametgah ettiğimiz için e, bir kere siz hoş geldiniz. E, bütün e, bu tanıtımların e, hem e, Bitlis halkının, yani metropollerde yaşayan bütün Bitlis halkının, Bitlis, e, Bitlisli olan e, kesimin burayı ziyaret etmesi e, çok güzel bir olay. Burada insanların birbirlerini belirli süreçlerde görme, görmeyen insanların görmesini sağladınız. Bu da çok önemli bir olguydu. E, tabii ürünlerimizin de e, e, Belli olan şeyler var, yemeklerimiz var, işte meşhur olan e, balımız, cevizimiz, e, yemek çeşitlerimiz, yer, e, yani özellikle sıcak yemek çeşitlerimiz de var. Onları tekrar tekrar bize tattırdığınız için sizlere teşekkür ediyoruz. Bu yayını özellikle de siz e, devamlı canlı olarak da olsa, bir parça parça da olsa, bütün olarak da verdiğiniz için de Bitlis T V'ye çok teşekkür ediyorum.
Efendim, biz çok teşekkür ediyoruz. Duygu ve düşüncelerinizi paylaştığınız için.
Rica ederim. Çok teşekkürler. İyi yol.
Tamam, bir şey daha söylemek istiyorum.
Tabii.
Bitlis T V olarak sizi gerçekten kutluyorum. Ben e, biliyorsunuz bu Kayan belgeselini e, çekmemden dolayı otuz tane ile gittim. Ve otuz ilde daha önce T V'si olan fakat devam ettiremeyen, kapanan bölgede T V'leri gördük. E, Bitlis e, her şeyiyle değer yargısına sahip çıkıyor, basınına çıktığı gibi. Eğer sizler burada olmasaydınız Bitlis'in buradan haberi olmayacaktı. Çok küçücük küçücük mininik kareler belki haberlerde geçecekti ama en ince detayına kadar da verebiliyorsunuz. Onun için Bitlis T V'ye ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Tanıtımda çok büyük katkınız oldu. Tanıtımlarda çok büyük katkınız oldu. Onun için de gerçekten özellikle teşekkür ediyoruz.
Efendim biz çok teşekkür ediyoruz. Duygu ve düşüncelerinizi aktardığınız için çok sağ olun.
Rica ederim. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Aynı şekilde biz de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür
Evet sevgili izleyenler, İstanbul Feshane'deyiz. Bitlis Tanıtım Günlerindeyiz. Misafirlerimizi standımızda ağırlamaya devam ediyoruz. Öncelikle sizi tanıyalım.
Ben Necdet Selçuk, Bitlis'im, Bitlis'in yerlisiyim. Ne mutlu yani Bitlis olduğum için insanları burada gördüler. Bak gelsin görsünler ne kadar insanlar var. Hastanede yer kalmadı. İnsanlar da gezemiyor kalabalıktan. Ne mutlu Bitlis olduğumuz için.
Bu organizasyonu beğendiniz mi Necdet Bey?
Yani e benim Erzurum, benim olmasam insanlar nereden geldi buraya? İnsanları görsünler yani. Ya açın bak görsünler ne kadar insanlar var İstanbul'da, ne kadar Bitlis'i var. Ne mutlu Bitlis olduğum için. Devamlı gurur duyarım Bitlis olduğum için.
Buradan Bitlis'teki sevdiklerinize, akrabalarınıza neler söylemek istersiniz?
Onlara hepsine selam ediyorum. İşleri güzel, hepsine rast gelsin. Cenab-ı Allah ne, ne mutlu Bitlis olduğum için. Ben de teşekkür ederim hanımefendi.
Evet, sizi tanıyalım öncelikle.
Ben Kazım Kalkan, emekliyim. Yani bu organizasyon çok güzel. Güzel Bitlis'imizi tanıttı. Bunu devamlı dileriz. Bugüne kadar yapılmadığı, yapılmadığı için çok eksiklik var. Herkese teşekkür ederim. Bütün sorumlulara, bütün şeylere teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, biz Medeniyetler Şehri Bitlis'i, Evliyalar Diyarı Bitlis'i İstanbul Feshane'de tanıtıyoruz. Buradan sesini duyurmak isteyen herkesi standımıza davet ediyoruz.
Bitlis Tanıtım Günlerine gelen ziyaretçilerimize mikrofon uzatıyor ve onların duygu düşüncelerini alıyoruz. Ve şu anda gene yanımızda bir bayan var, böyle güzel oyalı yazmalı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasıl buldunuz tanıtım günlerini?
Çok güzel bir organizasyon. Koskoca metropol kentinde böyle Bitlislerimizi ağırlamaktan gayet mutluyduk. Sizlerin vasıtasıyla. Ve bu kadar çok mutluyuz.
Nasıl geçti? Nasıl e, gördünüz buraları?
Vallahi hem duygusal anlar yaşattık hem de göğüs kabaran tablolar içerdi. E, saygıdeğer valilerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, meclis üyelerimiz, sayın e, e, saygıdeğer e, belediye milletvekillerimiz hep beraber çok güzel bir tablo içerisinde Bitlislerimizle, Bitlis hemşerilerimizle buluştuk. Çok güzel bir tabloydu. İnşallah böyle organizasyonların e, devamını diliyoruz. Bu kadar.
Size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Duygularınızı bizimle paylaştığınız için çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Günler. Hemen e, vatandaşlarımıza mikrofon uzatmaya devam ediyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş buldun, sağ olasın.
Hoş geldiniz. Şöyle yanıma alayım sizleri.
Siz de hoş geldiniz İstanbul'a.
İstanbul'da Bitlis Tanıtım Günlerini gerçekleştiriyoruz. Burada yaşatıyoruz, yaşamaya çalışıyoruz. Çok güzel anlar, çok güzel bir e, duygu dolu anlar yaşadık gerçekten. Siz nasıl gezdiniz, gördünüz, neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok güzel, çok güzel gördüm. Bir ta, ta Silivri'den geliyorum, cezaevinden geliyorum. Hani çok hoşuma gitti.
Tanıtım günlerine oradan geliyorsunuz.
Evet, çok hoşuma gitti. Sizler hoş geldiniz.
Siz neler söylemek istersiniz?
Ben çok beğendim. Her sene tekrarlanmasını istiyorum. Ee, ayrıca e, Bitlis'in küçük Bitlis diyorum yani buraya. Küçük Bitlis oldu. Annem Bitlis'te şu an beni izliyor. Kız kardeşim, ablalarım, abim, kardeşim. Buradan çok selamımı onlara gönderiyorum. Onları çok özledim. Onlara çok selam gönderiyorum.
Herkese de selam.
Neler almış? Tanıtım günlerinde neler aldınız? Bal almışsınız başka.
Bir sürü almışım, tek bu değil, bir sürü almışım, bu arabada duruyor.
Oh ne güzel. Afiyetle yiyin o.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Kolay gelsin Bitlislere, herkese selam.
Biz teşekkür Çok sağ olun.
Selam gönderiyorum tekrar.
Teşekkür ederiz. Size de kolay gelsin.
Evet sevgili izleyenler, televizyonumuzun aile mensuplarından Sayın Okan Çiçek bizlerle birlikte düşüncelerini kendisinden alacağız. Okan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Biz Bitlis'i taşıyıp İstanbul'a getirdik. Ee, doğasıyla, güzelliğiyle, tarihiyle, her şeyle. Nasıl buldunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Her şey çok güzel gerçekten. Bitlis halkıyla beraber olmak, insanlarla beraber, hemşerilerimizle beraber olmak çok iyi. Balımız, karlı pekmezimiz, büryanımız, yöresel yemeklerimiz, her şeyimiz buraya gelmiş. Yani Bitlis'i yaşamış kadar olduk bu dört gün içinde. Siz Bitlis T V ailesine de çok teşekkür ediyorum. Her şey çok güzel.
Peki buradan e, Bitlis'teki sevdiklerinize neler söylemek istersiniz?
Selam söylüyorum. Herkese selam söylüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Hoş geldiniz, sizi tanıyalım.
Benim adım Ümit. Bitlis halkıyım, Hizanlıyım. Yolcular Köyü, Derazı Köyü'nde bağlı. Derazı Köyü'ndeyim. Böyle bir gece düzenledikleri için, emeği geçenler için, herkes için çok teşekkür ederim. Bitlis Valisine, belediyesine, <clears throat> Emniyet Müdürü Teşkilatı'na, herkes için çok teşekkürlerimi sunarım. Böyle bir mutluluk, böyle bir günü bize yaşattıkları için çok teşekkür ederim. Bitlis T V kanalına da çok şükranımı sunarım böyle bir imkanı bize sağladığı için. Herkese çok teşekkür ederim. Bütün Bitlis halkına selamlarımı sunarım burada. Özellikle Yolcular Köyü muhtarına, Tekin dayıma da saygılarımı, selamlarımı sunarım. Teşekkür ettim.
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Sağ olasın. Hayırlı geceler.
Evet değerli Bitlis T V izleyicilerimiz, bizler böyle gezerken baktık bir genç çiftimiz, Bitlisli bir kardeşimiz dünya evine girecek. Bizler kendilerine Cenab-ı Allah'tan ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Böyle sözü onlara nasıl bir duygu yaşıyorsunuz? Bitlis tanıtım günlerinde yengeyi de Bitlis'e getirdiniz. Ee, duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Ha, duygularımız çok güzel. Be- beğendik Feshane. Çok güzel geldi. İşte düğünümüz bitti. Direkt buraya geldik. Ee, nasıl diyeyim? Heyecan, gerçekten çok heyecanlı bir yer. Güzel oldu bir anda. İşte çok memnun olduk bu Feshane gerçekten. Ha, diyeceğim bu kadar şu anda.
Hoş geldiniz.
Çok sağ ol.
Yengesi de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Düğün ne zaman?
Düğün oldu bugün.
Oldu bugün bitti.
Bugün oldu, bitti. Evet.
Evet, evet.
Nikahı kıydınız.
Bitti. Bitti.
Bitti.
Evlenme cüzdanı nerede?
Evde.
Eve bıraktın.
Evde.
Sağlam ettin işi.
Evet.
Allah mesut ettin.
Amin.
Ordulusunuz.
Evet.
Bundan sonra şimdi yarı Bitlisli oldunuz.
Evet.
Ee, nasıl bir duygu taşıyorsunuz?
Tek kelime sadece çok mutluyum.
Ee, isminizi Soydan Bey'i severek mi aldınız yoksa görücüsünüz?
Soydan.
Severek.
Severek aldınız. Sen de severek aldın.
Severek aldım.
İyi, Allah mesut bahtiyar etsin diyoruz.
Amin.
Rabbim huzuru mutluluk versin. Kaç çocuk istiyorsunuz? Yani kaç çocuk? Başbakanın deyimiyle diyor ya.
En fazla iki, üç, dört.
iki, üç, dört.
<laughs> Evet.
Bitlis T V izliyorsun, beni tanıyorsun.
Aynen. Tanıyorum.
He, Allah kolaylık versin. En fazla?
Çok sağ ol. En...
En fazla kaç?
<laughs> dört, dört.
Babu dört diyor, sen iki diyorsun.
dört.
İki.
Şimdi bu konuya değerli izleyicilerimiz bir karar vereceğiz. Ee, damat bey dört çocuk diyor. Gelin bacımız iki çocuk diyor. En iyisi ikisinin ortası olsun. Üç çocuk olsun.
üç olsun.
Olsun.
Olsun, üç olsun.
üç, üç olsun.
Allah mesut etsin.
Çok sağ ol. Amin.
Ee, sizlere ömür boyu mutluluklar diliyoruz. Bu da Betav'dan size şeyi hediyemiz. Allah sağlık
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
selametlik versin. Rabbim mesut etsin.
Amin.
Böyle Bitlis T V kameralarına şöyle bir el sallayalım.
Bir el sallayalım mı?
Son olarak söylemek istediğiniz
Yok vallahi sağ ol.
bir şey söylemiyorsunuz.
Selam söylüyoruz.
Selam nereye?
Bitlis hepsi Ahlat'a herkese selam söylüyorum.
Allah'ta.
Ahlat'a selam.
O zaman e, bir şey yapalım. Alkışlar gerçekten ne diyoruz? Bir halay parçası yapalım mı? Öyle hele hele gelin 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 gelin. Akrabalar gelsin. Akrabalar gelsin, gelin geçin. Böyle hemen buradan geçeceğiz. Abla geç kolunu, abla geç. Govend bigrilli meydanı, zavabinin vidilani. Evra bejim bir sıtrani, ki zava ki paşa,
Zava, soydan zava,
ki zava ki paşa.
soydan paşa.
Hey maşallah diyoruz böyle kısa bir röportajla.
Minare, beri gel oğlan, beri gel.
Sevgili izleyicilerimiz, İstanbul Feshane'de Bitlis Tanıtım Günleri'nin bu son gününde Bitlis AK Parti Milletvekili Vedat Demiröz'ün danışmanı Kenan Dursun ile birlikteyiz. Aynı zamanda Sayın Vedat Demiröz'ün kardeşi iş adamı Sedat Demiröz de konuğumuz ve kendisinden Bitlis Tanıtım Günleri'nin değerlendirmesini alacağız. Ee, Kenan Bey hoş geldiniz.
Bulduk. Teşekkür ediyoruz.
Kenan Bey, tanıtım günlerini hep beraber yaşadık, gördük, yaşatı, yaşattık vatandaşlarımızla birlikte o mutlu anları hep beraber gördük. Ee, son olarak değerlendirmeleriniz nasıl olur?
Şimdi dikkat ederseniz dört gündür burada hep beraber sabahtan akşama kadar, kapanışa kadar birlikteydik. Ama görüyoruz ki insanlarımız oluk oluk geliyorlar. Şu anda aslında e, kapanış saatlerine yaklaşmamıza rağmen standların tamamen full dolu olduğunu görüyoruz. Adeta insanlar gitmek istemiyorlar. Buradaki güzellikleri, buradaki zenginlikleri beraber e, gördük, yaşıyorlar ve tadına doyamadılar. Belki Bitlis Günleri etkinliğimizin dört gün değil de belki birkaç gün daha uzamasını istiyor insanlarımız. Ee, bu da bizim yaptığımız bu etkinliğimizin, bu çalışmamızın fazlasıyla amacı, amacına ulaştığını gösteriyor. Biz de bundan son derece mutluluk duyuyoruz.
Peki efendim, neler yaşadık dört gün boyunca? Ee, biz çok güzel anlara tanık olduk. Ee, Bitlis T V ailesi olarak insanlar mutluluklarını bizlerle paylaştılar, duygularını bizlerle paylaştılar. Kültürümüzü, tarihi, yöresel her şeyimizle birlikte burada yaşatmaya çalıştık. Sizdeki izlenimler, vatandaşlardan gelen tepkiler nasıl?
Şimdi tabii e, Bitlis'imiz müthiş bir kültürel zenginliğe sahip. yedi bin yıllık bir tarihi geçmişi olan, birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir değerler e, silsilesinden meydana geliyor. E, biz bunu biliyoruz. Kültürümüzü tanıyoruz ama Türkiye çok iyi tanımıyor. Yıllardır çok arzuladığımız, çok e, emek sarf ettiğimiz Bitlis'imizin bu değerlerini dış dünyaya tanıtma noktasında tüm çalışmalarımıza rağmen istenen noktaya gelmemişti. Ama şunu çok rahatlıkla görüyoruz ki Ankara'da yaptığımız birinci Bitlis Günleri etkinliğimiz, şimdi Feshane'de yaptığımız bu etkinliklerimiz, e, bugüne kadar yaptığımız, uğraştığımız e, ve e, ortaya koyduğumuz sonuçla kıyasladığımız zaman fazlasıyla kat be kat e, fazlasıyla amacına ulaştığını ve tüm Türkiye bugün bu vesileyle Bitlis'teki değerlerimizi gerek basın yoluyla gerek buradaki etkinlikleri e, gezmeye gelen vatandaşlarımız kanalıyla bunları gördüler. İnsanlara dolaşıyoruz. E, Bitlis'te bu da mı varmış? Ya da ilk defa gördükleri bir Nemrut Krater Gölü'nü e, görünce hayret ediyorlar. Şaşkınlıklarını gizleyemiyorlar.
He, son derece olumlu. Ayrıca bunun sonucu olarak da birçok insanın bundan sonraki süreçte belki de Türkiye'de gezilmesi gereken yerler noktasında Bitlis'i birinci sıraya e, almak istediklerini, geleceklerini beyan ettiklerine şahit oluyoruz. Bu da bizi sevindiriyor, mutlu ediyor. Çünkü müthiş, çok önemli tarihi turizm değerlerimiz var. Bu şekilde turizmimiz belki canlanmaya başlayacak. E, bu noktadaki amacımıza bu vesileyle ulaşmış olacağız.
Son olarak Bitlis T V izleyicilerine neler söylemek istersiniz?
Bitlis T V tanıtım günlerine çok büyük bir misyon üstlendi. Ee, belki bu yüz binlerin, e, tabii bizim basın yayın yoluyla da tanıtımlarımız oldu ama Bitlis T V aylardır bu Feshane etkinliklerinin tanıtımlarını yaptı. İnsanların zihni adeta kazındı. Ee, Bitlis T V vesilesiyle bu kadar yoğun bir kitle e, etkinliklerimizi izlemeye geldiklerini gördük. Onun için emeği e, inkar edilemez. Bitlis T V'ye çok teşekkür ediyoruz. Bunun yanında gördüğüm mesela e, insanlarımız çok çeşitli ürünlerini getirdi burada satışa sundular. Gerçi bir tanıtım amaçlıydı ama birçok e, üretici kardeşimizin burada tüketiciyle birebir e, ürünlerini ürünlerini e, pazarladık pazarladıklarını gördük. Onun dışında bağlantılar e, kurdular. Belki bundan sonra Bitlis ürünlerini e, büyük toptancılara, Türkiye'nin değişik yerlerine pazarlama imkanlarına kavuşacaklar. Bu da bizim bu çalışmamızın e, bir olumlu yönü yansıması olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bizi tabii e, son derece mutlu etti.
Çok teşekkür ediyoruz yaptığınız açıklamalardan.
Biz teşekkür ediyoruz. Bitlis T V'ye başarılar diliyoruz.
Evet, Sedat Demiröz Beyefendi şu an yanımızda sevgili izleyicilerimiz. Ee, sizinle beraber bu dört gün boyunca e, bu güzellikleri tanık, bu güzelliklere tanık olduk, yaşadık ve gördük. Sizin izlenimleriniz, düşünceleriniz, duygularınız neler oldu?
Evet, dört gün boyunca Perşembe gününden bugüne kadar dört gün boyunca burada tüm Bitlislerin gelmesiyle, hatta son iki gün yani e, sanki buraya akın akın Bitlisler geldi. E, Bitlislerin güzelliklerini, gelen arkadaşların burada tanışmalarını mükemmel oldu. Bu güzelliği bize yaşatan kimler, kimin emeği geçmişse herkese çok çok teşekkür ediyoruz.
Aynı zamanda e, bütün dostlukların buluştuğu, hasret giderenlerin ortak noktası oldu değil mi?
Aynen öyle, aynen öyle. Bitlis insanı ne kadar bir e, dostluk, ne kadar bir arkadaşlık, akrabalık ilişkilerinin ne kadar kenetlendiğini burada görüyoruz. İlki Ankara'da yapıldı bundan dört beş ay önce. İkincisi burada, yakında da herhalde İzmir'de olacak Allah nasip ederse. Böyle olduğu müddetçe Bitlis'imiz, Bitlis'imizin e, geçmişi, ürünleri, her e, türlü güzellikleri burada tanıtılmış olacak.
Gerçekten çok güzel oldu. İnşallah yani gerçekten şu anda buradaki insanların bu günlerin tekrar yani birkaç gün daha devam etmesini istiyorlar. Fakat dört gündü, dört gün geldi, gözümüzü açtık kapattık, dört gün bitti gitti. Hüzünle evimize gidiyoruz. İnşallah bundan sonrakiler daha uzun olur, daha daha böyle e, güzel şeylerle karşılaşırız. Bunlar da tabii sizin sayenizde, sizin T V sayesinde bunları göreceğiz. İnşallah daha sonraları daha güzel olacaktır. Bu kalabalık gerçekten çok kalabalık. Yüz binlerce insan geldi. Bu bize çok büyük bir mutluluk veriyor.
Biz de emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyenler, buradan sevdiklerine ulaşmak isteyen herkesi standımızda ağırlıyoruz. Duygularını, düşüncelerini öğreniyoruz. Bir ablamız var yanında. Ee, sizi tanıyalım öncelikle.
İsmim Seher.
Seher Hanım.
Kar Kahramanmaraş.
Kimlere selam göndermek istersiniz?
Buradan önce anneme selam söylüyorum. Ellerinden öpüyorum. Çok özledim onu, çok.
Anneniz nerede şu anda?
Annem Kahramanmaraş'ta, Elbistan'da, Çatova köyünde. Köyümü çok özledim. Kardeşlerimi çok özledim. Kız kardeşimi çok özledim. Yeğenlerimi çok özledim. Herkese selam olsun diyorum. Bütün ülkeme selam olsun.
Bu etkinliği nasıl buldunuz? Beğendiniz mi organizasyonu?
Çok beğendim. Teşekkür ederim. Bu, o bütün ortamı çok beğendim. Arkadaşlarımızı çok beğendim. Hepsi çok iyi. Hepsi sıcakkanlı. Hepsi çok iyiler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Memnun kaldım.
Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Sağ ol güzel kızım.
Sevgili izleyenler, İstanbul Feshane'de karlı pekmezimizi, büryanımızı, avşorumuzu, bütün tarihimizi, doğal güzelliklerimizi tanıttık. Aydınlar Belde Belediye standından gelen bir misafirimiz var. Öncelikle kendisini bir tanıyalım.
Ben Sabahattin Alagek, ben Bitlisliyim, Adilcevazlı. Ee, Bitlis Adilcevaz Aydınlar Beldesi olarak biz buraya gelerek iki tonla yakın kar getirdik. Kar şerbeti olarak e, bütün Bitlisli e, hemşehrilerimize ikram ettik, ikramda bulunduk.
Sabahattin Bey, karlı pekmeze vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.
Çok yoğundu, çok yoğundu.
Ee, nasıl hallettiniz?
İnanılmaz olan bir yoğunluk vardı. Ee, hatta bu akşam üzeri de yetmedi. Çok ilgisi vardı. Gerçekten millet
Ücretsiz olarak vatandaşlarımıza dağıttınız değil mi?
ücretsiz olarak beldemizin adına, beldemizin hizmeti olarak bize katıldık, hizmet ettik.
Çok teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Bitlislerimize. Sen de sağ ol, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz ve güle güle.
Sevgili izleyicilerimiz, Bitlis Tanıtım Günlerinde Tatvan Kaymakamlığı da vardı. Tatvan Kaymakamı Murat Erkan'ın eşi Çiğdem Erkan şu an stand konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Efendim dört gün boyunca beraberdik. Bu güzel e, mutlu günleri, coşkulu günleri hep beraber yaşadık. Son olarak izlenimleriniz, değerlendirmeleriniz nelerdir?
Evet, e, dört gün boyunca birlikteydik. Tabii bunun öncesi de vardı. E, biz burada dört gün boyunca meyvesini aldık aslında. E, bugün ben bir Bitlisli'den duydum. Bitlis Tanıtım Günleri demiyorlarmış da kendi aralarında Bitlis düğünü diyorlarmış.
Çok güzel bir tanımlama oldu. Bugün Bitlis'in e, dört gün boyunca düğünü oldu İstanbul'da. Şehir içinde şehir yaşandı. E, biz çalışanlar için çok büyük bir mutluluktu bu. Ben e, inanıyorum ki amacımıza ulaştık. Bitlis gibi tarihi güzelliği olan, doğa güzelliği olan, e, Sayın Kaymakamımız Murat Erkan'ın dediği gibi her zaman Tatvan için potansiyel sahibi olan ilçemizin potansiyellerini e, şehir içinde e, gösterdik. İstanbul gibi bir medeniyetler şehrinde, e, Bitlis gibi bir medeniyet şehri e, tanındı. Ben e, buraya gelen herkese teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık. E, Bitlislerin dediği gibi başımız gözümüz üstünde her zaman yerleri var. Nasıl ki geldiler burada Bitlis'i ziyaret ettiler. Hepsini Bitlis'e, Tatvan'a bekliyoruz. Biz Tatvan olarak çok memnun kaldık. E, ben Tatvan Aile Destek Merkezleri'nin koordinatörü olarak aslında buradaydım. Ee, biz Tatvan'da birçok aileye ulaştık, birçok kadına ulaştık ve düşünün biz onlara el vermeye çalıştık. Onlar da bugün bize tanıtım günlerimizde el verdiler. Onların yaptığı ürünlerle e, birçok insan "Aa, burası Tatvan mı, bu ne güzel olmuş" e, diye standlarımızı ziyaret etti. Birçok ürün satın aldılar ve e, buradan kazandığımız e, inşallah ücretleri de onlara teslim edeceğiz. Bu da benim için ayrıca bir mutluluktu aile destek merkezlerimiz adına. E, tabii bu yeterli mi? Değil. Biz bugün amacımıza ulaştık ama ben inanıyorum ki bundan sonra da e, Bitlis hak ettiği gibi tanıtılmaya devam edecek ve e, hani e, Yunus'un dediği gibi insan bildiğine dost, bilmediğine düşmanmış. Bitlis öyle bir güzel dost ki e, o dostu biz herkese bildirmek istiyoruz. Bütün Türkiye'ye bildirmek istiyoruz. E, bize burada destek olan İstanbul'da yaşayan Tatvanlılara, sadece İstanbul'da değil, Bitlis'in, İstanbul'un çevresinde yaşayan Tatvanlılara, Bitlislilere, bütün ilçemizlilere çok teşekkür ediyorum. O kadar güzel bir birliktelik yaşattılar ki bize. Biz bile gözlerimiz dolu dolu o standta olduk Kaymakam Bey'le birlikte. Neden? otuz yıl önce, elli yıl önce Tatvan'dan çıkmış ve Tatvan'ın standında buluşmuş insanlarla tanıştık. Onların Tatvan'ı, Bitlis'i o güzel yad etmesi bizi o kadar duygulandırdı ki. Büyük bir duygu seli de vardı aslında. Hem coşku vardı hem duygu seli vardı. Biz birçok duyguyu birlikte yaşadık. E, Tatvan'ı özledik tabii. <laughs> Onun da hasreti var ama burada da çok güzellikler yaşadık. O güzelliklerle ilçemize geri döneceğiz ve güzelliğimize güzellik katarak tekrar inşallah İstanbul'a ve diğer şehirlerimize de gideceğiz inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz yaptığınız açıklamalardan ötürü. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, size de kaç gündür buraya verdiğiniz emekten, e, bizi Bitlis'le ve diğer e, şehirlerle buluşturmanızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bütün Tatvan'a el sallıyorum.
Evet değerli Bitlis T V izleyicilerimiz, bizler şu an Bitlis T V standında röportaj yapmaya başladık. Yanımızda çok değerli bir kardeşimiz, esnaf kardeşimiz Servet Türkmen bulunmakta. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Turan Bey. Teşekkür ediyorum.
Allah seni var etsin. Bitlis'ten buraya kadar tanıtım günlerine katkı için geldiniz. Tanıtım günlerini nasıl buldunuz? Değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Ee, tanıtım günlerini çok güzel buldum. Ee, çok büyük bir tanıtım gerçekleştirildi. Biz de bu tanıtıma katkı sağladıysak ne mutlu bize. Ee, öncelikle bu organizasyonda emeği geçen milletvekillerimiz, e, esnaf kardeşlerimiz, bütün halkımıza çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca e, bu tanıtım günlerini Türkiye'ye yansıtan siz değerli Bitlis T V ailesine de çalışmalarınızdan dolayı çok değer, teşekkür ediyorum.
Bu kadar diyorsun.
Bu kadar diyorum.
Eklemek istenen herhangi bir şey var.
Buradan Bitlisli hemşerilerimize, ailemize, dostlarımıza selamlarımızı gönderiyoruz.
Evet sevgili izleyenler, Bitlis T V standındayız. İstanbul Feshane'deyiz. Ee, bizlere çalışmalarımızdan dolayı plaketler veriliyor. Biz de onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Kültür Müdürlüğü'nden bizlere bir plaket teslim edildi şu an. İstanbul Feshane Günlerine yapmış olduğumuz katkıdan dolayı bizlere plaket takdim ettiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Yüksel Bey'den de düşüncelerini alalım isterseniz.
Öncelikle ekranları başlarında bizleri izleyen, her gün bizleri e, takip eden değerli izleyicilerimize İstanbul'dan sevgiler, saygılar sunuyoruz. Bitlis T V aileler, ailesine de üstün başarılarından, çalışmalarından dolayı valimiz adına, İl Kültür ve Turizm Müdürümüz adına bu plaketi kendilerine takdim ediyoruz. Bitlis T V ailesini çok seviyoruz. Her şey sizlerin gönlünüzce olsun diliyoruz. Buradan Bitlis'e de selam, saygılar sunuyoruz. Sağ olun.